Oğlum uyan artık. Zaten diş fırçasıyla yatmış.
Ya anne ya, ne diyorsun? Dişimi fırçalayacağım. İlk şey olmalı.
O yüzden diş fırçanla yattın.
Evet, tabii ki de. Ona bir şey olmasın. Neyse. Ya anne ya, daha dişimi fırçalamadım. Önüme yemek koydu.
Yiyeceksin. Hem de en sevmediğinden.
Uy. Ya anne ya. Üf, yedim işte, artık ben dişimi fırçalıyorum. Hadi ben dişimi fırçalamaya gittim.
Bir de buraya yatak kurmuş. Aa, ben onu kaç defa dedim. Oğlum!
Ne istiyorsun? Ne anne ya?
Şu verdiğim çantaları alıp götüreceksin.
Ya öf anne ya. Sanki çok yemek var.
Evet. Aa, neyse. Ben neredesin oğlum?
<coughs> Ay ne istiyorsun anne? Ah evet, bunları götüreceğiz.
Al.
Bayağı bir oyuncak satacağız.
Sen satacaksın oğlum.
Neyse ben gidiyorum artık.
Hayır, arabayla gidiyoruz.
Ah anne.
Yürümek mi istiyorsun 20 40 kilometrelik yere? Ah, aa.
Ay anne, bagajı koysana şunu.
Koyayım. Git.
Ay sonunda geldik.
Evet. Vay, ne güzel bura. Bu arada biz neden burada yürüyoruz? Neyse. Yürüyelim. Gel.
Tamam.
Hadi gel. Senin yerin bura galiba. Boş.
Ay, <laughs> ay efendim ya. Neyse. <laughs> Ne dedin?
Hadi gel.
Ha tamam. Şimdi. Ay takılmışım ben de. Ne güzel standlar var. Şöyle yerleştireyim.
Sakın şunu oyuncak diye yapma çocuğum. Ödeme şeyi o.
Zaten ödeme şeyi anne ya.
Sen öyle şeyleri bilirsin de o yüzden dedim.
<laughs> Neyse.
Ay şunu çok seviyorum. Ay şu ayıyı da son anda getirdin anne ya. Unutuyorduk.
İçindeydi çocuğum. Son anda getirmedim.
Ne? Neyse. Şöyle şunları yerleştireyim. Anne ya şunu geri götür.
Hayır çocuğum. Bunu sen oynamıyorsun.
Heh, tamam.
Zaten çocukluğundan kalma. Al şunu da. Ben gidiyorum.
Anne ben şunu al.
Giderken ne yapacaksın çocuğum?
Elime alırım. Al şunu anne. Seni getireceğim zaten en son.
Görüşürüz çocuğum.
Ya. <laughs> Neyse birileri gelir. Aa, merhaba yeni standınızı kurmuşsunuz. Evet. Ya keşke meraklı teyze, keşke annem de gelebilseydi değil mi?
Ben senin teyzen değilim. Ben senin kuzeninim.
Au. İşte bunları çok karıştırıyorum.
Almayacaksın sonuçta.
Alacağım.
Almıyorsun. Hadi gel.
Meraklı.
Bak buradan alabilirsin. Oyuncakçı.
Öf. Aa, Portakal abi. Merhaba kurabiye. İstediğini alabilirsin. Tamam. Şu çok güzel. 200 TL. Meraklı.
En ucuzu ne? En ucuzu almayacağım merak etme.
En ucuzu şu 100 TL. Hatta bu 80 TL evet.
Yok. Alıyorum. 200 TL, 400 TL var.
Tamam. Bir bakayım. İndirim de olabilir de. Bir bakayım meraklı. Evet indirim varmış. 100 TL alabilirsiniz.
Ha, 100 TL var. Evet.
Tamam. İyi günler. İyi günler.
İyi günler. Derken?
Bilmem.
Neyse hadi gidelim.
Ya bu kadar mıydı? Bir şey daha alalım. Ya beni bekle. Ay bir kişi benden aldı. Diğerlerden hiç almadı. Ay çok güzel ya. Ay 100 TL. Ay. İlk 100 TL'mi kazandım bile. Anneme bunu telefonla söylemem gerekiyor. Tırt tırt.
Aradığınız kişi şu anda meşguldür. Harici işlerinden bir mesaj bırakın.
Çeçenki tamam. Annem açmıyor neyse.
Kankito gel.
Geliyorum ya. Bekle beni ya. Nereye gittin? Bulamıyorum. Çok küçüksün.
Bize bedava oyuncak ver abi. Yoksa seni yeriz.
Üzgünüm. Bedava oyuncağım yok. Ama biz çok tatlıyız.
Çok tatlıyız.
Üzgünüm çocuklar. Bedava oyuncak satamam.
Ama biz çok tatlıyız.
Çocuklar. Sadece şu dinozor 70 TL'ye düştü. Ay 80 mi 70 mi?
Ne kadar da kısıkçı. Kesin çok kötüdür.
Çocuklar size satamam, üzgünüm. Gelin gelin, çocuklar için çok güzel bir tane içecek var. He.
Bu abla daha güzel.
Merhaba. Bir tane çocuklar için içecek alabilir miyim? Tabii ki de. Sadece 60 TL.